Evet. İmam Ahmed Bin Hanbel Hazretleri bir zamanlar ölüye Kur'an okumanın bidat olduğunu düşünmüştür. Ancak daha sonra bu görüşten dönmüştür. Buna sebep olan olay ise şöyledir. Ahmed İbni Hanbel Hazretleri, Muhammed bin Kudame el-Cevheri ile birlikte, bir cenazeye katılmışlardı. Bir adam bu esnada, kabrin başında Kur'an okumaya başladı. İbni Hanbel Hazretleri, ey falanca, kabirde Kur'an okumak bidattır, diyerek, Kur'an okumasına engel oldu. Bunun üzerine, yanındaki Muhammed bin Kudame, Ahmed İbni Hanbel'e şöyle sordu, Mübeşir bin İsmail el-Halebi hakkındaki düşüncen nedir? Ve ondan hadis aldın mı? İbni Hanbel Hazretleri, bu kişinin güvenilir olduğunu ve ondan hadis aldığını söyledi. Bunun üzerine Muhammed bin Kudame, Leclek hadisini, Mübeşir bin İsmail'in kendisine rivayet ettiğini söyledi. Leclek hadisi şöyledir. Sahabeden Leclek Hazretleri, oğluna vasiyette bulunurken şöyle demiştir.
Oğulcuğum,
Ben öldüğüm zaman beni mezara göm. Beni mezara koyduğun zaman şöyle de, sonra da üzerime toprak atarak düzelt. Daha sonra da başımın ucunda Bakara suresinin baş tarafını ve son kısmını oku. Zira ben H.Z. Peygamberin böyle dediğini duydum. Bu hadisi duyan İbni Hanbel Hazretleri, Kur'an okumasını engellediği adamı çağırttı ve okumasına devam etmesini istedi. Devam etmesini istemesi bu görüşünü değiştirdiği manasına gelir. Yani artık bidat olduğu görüşünden kurtulup caiz olduğu görüşüne varmıştır. Yine Ahmed İbni Hanbel Hazretleri, şöyle demektedir. Kabristana girdiğinizde, Ayetül Kürsi ve 3 defa İhlas suresini okuyarak şöyle dua ediniz, Allah'ım onun ecrini şu kabir halkına ulaştır. Başka bir rivayette de şöyle der. Fatiha suresini, Muavvizeteyn ve İhlas surelerini okuyunuz. Sonra da bunu kabir halkına bağışlayınız. Çünkü o, ölülere ulaşır. Aynı zamanda Hanbeli mezhebinin önde gelen fakihlerinden, İbni Kudame el-Makdisi Hazretleri ve Selefilerin yere göğe sığdıramadığı İbni Teymiye, Ahmed İbni Hanbel'in bu görüşünün, son görüşü olduğunu söyler ve bu görüşü tercih ederler. Bu iddiayı da çürütmüş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu konu hakkında dört mezhebinde görüşlerini başka bir videoda aktaracağım inşallah. Takipte kalın.